Mehdiyet ve İttihad-ı İslam kitabının genişletilmiş ikinci baskısı çıktı. Bu asrın en büyük farz vazifesi olan İttihad-ı İslam, Allah'ın izniyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam vesilesiyle gerçekleşecek. Bu kitapta Risale-i Nur'da Mehdiyet'in nasıl anlatıldığını, Bediüzzaman Hazretlerinin İttihad-ı İslam'la ilgili tüm sözlerini ve Mehdiyet'te iman hakikatlerinin önemini bulacaksınız. Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'da Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Hicri bin dört yüzde göreve başlayacağını, İstanbul'dan çıkacağını, şahsı manevi olarak değil, bizzat zatının kendisinin geleceğini, dünyanın imanına vesile olmak, İttihad-ı İslam'ı sağlamak ve İslam ahlakını tüm dünyaya hakim etmek üzere üç görevinin olduğunu ve bu üç görevi birden Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebelerinin birlikte yapacağını kapsamlı olarak anlatmıştır. Bediüzzaman'ın dilinden Mehdiyet gerçeğini öğrenmek için bu kitabı mutlaka okuyunuz.